Evet, oyun başlasın. Evet. Oyun başladı, evet. Silahları topluyoruz, silahları. Ne kadar silah varsa. Ne, ne alıyorsun burada? Bir an önce bir silah bul, çabuk ol.
Silah yok. Şey.
Hadi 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 silah bulalım, silah bulalım, hadi hadi hadi. Hadi.
Al pompalı.
Hadi nerede? Çık dışarı, önüne geleni indir aşağıya. Çık dışarı, çık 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 çık. Çık dışarı. Vur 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 vur. O nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Diğerlerini.
Yönü şaşırdın. Geri dön, geri dön. Adam vuruldu.
Diğerlerini ne buldum?
Ya vursan adamı, geri dönsene. Nereye gidiyorsun?
Ya bir sürü adam var.
Nerede bir sürü adam? Adamı niye vurmadın da bir başka yere gidiyorsun?
Vurdum ya.
O ne vurulmaz? Ölmedi ki. Vur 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 vur. Vur, öldürmeden bırakma. Vur vur.
Sinirlendim.
Nasıl bir savaştır bu? Kimseyi vuramıyorsunuz siz. Ya sen öldün zaten aşağıda. Ötekini de vur, ötekini de vur. Vur, vur. Nasıl bir...
Oh be.
Vur ikisini de vur. Vur ötekini de vur.
Vur vur vuracağım.
Vur. Vur. Tamam, adamların silahları neleri varsa hepsini al. Hepsini al, hepsini, hepsini.
Bir Uzi ver ver ver.
Çabuk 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 çabuk. Arkanda önünde olsun, gözünde. Ne varsa al. Hepsini boşalt, hepsini boşalt. O kadar mıydı?
Ya bir şey kalmadı ki. Adam, adamlar beni niye vuramasın?
Hepsi o kadar mıydı? Tamam, git indir birini. Hani silahın var mı elinde? Uzi'yi mi?
Var var Uzi. Tamam da.
Tamam, gir, gir binaya. Gir, gir, gir. Şu sağdaki binaya gir. Ortalıkta gezme. Gir, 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 gir.
Silah yok hiçbir yerde.
Ya silah aramıyoruz. Silah aramıyoruz. Adam arıyoruz. Silaha ihtiyacımız yok. Elinde bir sürü silah var. Bırak şu toplayıcıları. Yürü, yürü, yürü. Yürü, kimi bulacaksın bakalım hadi. Hani nereden geliyor? Silah seslerinden kaçıyorsun sen. Silah seslerine doğru git.
Silah sesine doğru.
Git hadi git. O, şunu indir indir. Oo, şurada ayaklı adam var sağ tarafta siyahlı. İndir indir indir. İndir şunu çabuk çabuk. Vur vur vur. Vur. Bekle bekle bekle, o gelecek şimdi. Gelecekler, arkanı dön arkanı dön. Var mı gelen giden?
Var.
Adamın aldın mı her şeyini?
Hı hı.
Var mıydı silahı güzel bir şeyler? Hadi kaç olduk? beş kill. Devam. Bakalım kaç kişi olacak. Hani nerede? Nereye gidiyorsun sen? S- Savaş silah nerede?
Adam var.
Oraya. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vuruldun, kaç kaç kaç.
Vurmadı.
Birisi seni vurdu karşıda. Karşıda vur vur. Burayı temizle. İndir indir indir. O saklandı oraya.
Tamam tamam çok az kaldı.
Tamam, kaç oldu? altı oldu. O adamı da al. yedi olsun. Adamı da al, çabuk koş koş koş.
Yedi.
Ar- arkada arkada.
Yedi yedi. Öldü.
Evin arkada. Öldü mü? yedi mi oldu? Evet, ölmüş. Tamam. Şimdi devam edelim. Hani burayı sen temizledin tek başına herhalde. yedi kişi öldü burada. yedi kişi mi öldü?
Yani bayağı öldürdüm.
İyi hadi bakalım. Daha nereye gidiyoruz şimdi? Burada adam bırakmadın ki sen.
Bak.
yedi kişiyi hallettin.
Kaldı mı ki? Kalmıştır ya.
Kaldı bence.
Evet, evet, evet. Nereye gidiyoruz? Var mı kimse?
Adam bakacağım şimdi. Burayı, burayı güzel bir temizleyeyim.
Var mı kimse? Var mı?
Silahlarımı da güzel yapayım.
Ya orada daha kimse yok. Bence buradan ayrıl. Araba var mı? Arabaya bin de git.
Araba. Bakayım bir.
Adamların alet edevatı var mı?
Boş şeyleri de
Silah, tabancası bir şey var mıydı adamların? Bence canın az gibi biraz. Bana biraz canın az gibi geldi bana.
cam basayım. Yere bak. Aha.
Birisi makinalı tüfekle ateş ediyor. Nerede o? Yakınlarda birileri var.
Gideyim mi? Çok yakında değil, uzakta.
Eceline susamış. He? Uzakta mı? Tamam, bul onları, öldür. Yok et. Nerede hani?
O zaman gidiyorum.
Git yok et şunları da. Nereden geliyor ses? Sesi, sesin olduğu istikamete doğru git.
Gideyim şunlara.
Temizle orayı da. Temizle temizle. Git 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 git.
Gördüm adamı. Şurada.
Nerede gördün mü? Ben göremedim. Sen nereden gördün? Nereden? Nasıl gördün sen onu? Vurdun mu?
Öyle ama.
Ölü mü?
Yani baygın.
Aa, vur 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 vur. Senin kilin olsun, vur.
Ha şurada şurada yok.
sekiz olsun. Onu öldür, onu indir, onu indir, sekiz olsun. Var mı? Öbür adam nerede? Var değil mi orada? Arabanın arkasında değil mi?
Var var.
Tamam, git üstüne, git üstüne, zıplayarak git, zıplayarak git, öldür. Git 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 git. Git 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 git. Şunu yok et. Kaç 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 kaç.
Nerede? Kaç acaba?
Vuruluyorsun, vuruluyorsun. Tamam, yok et. Kaç oldu? dokuz oldu. Oo, iyi iyi. Tamam, biraz can düzelt.
Aha.
Al, adamın silahı falan bir şey varsa. Şey yap, e, canını yükselt biraz.
Her seviye almadım.
Canını yükselt.
Canı iyi ya.
İyi mi? Tamam. Eve gir. Eve niye giriyorsun? Evde ne arıyorsun? Ya bırak şu toplayıcılığı. Adam öldür. Var mı adam çevrede?
Aha gördüm gördüm gördüm.
Nerede nerede nerede? Nerede ben göremedim.
Şu kısımlarda
Var mı orada? Bana yok gibi geldi ama.
hareket etti. Siyah gibiydi.
Araba var mı? Arabaya atla da git buradan. Çatışma nerede var?
Yok ki araba.
Çatışmanın göbeğine git. dokuz kişi oldu. Evet. dokuz kişi. yirmiye çıkartabiliyor musun? Bakalım bugün.
yirmiye çıkmaz ya.
Kaç adam kaldı? altmış bir adam var. Çıkar bence ya. dokuz oldu. Bak bakayım o kutuya, sandığa bak. Sandıkta ne var? Sandıkta ne var bak bakayım. Bence sandıkta gözün vardı.
Hiçbir şey.
Yok mu? Boş değil mi? Ben de anlamıştım zaten. Yine de bir bak demiştim. O drop atıldık ve ileriye oraya şimdi bir sürü biriken olur.
Oraya ta gidemem ya.
Orası çok uzak. Alanın ortalarına doğru.
Mermim az, silahlar güzel.
Sendekiler mi?
Hmm.
Aldıkların mı?
Mermi aramam lazım.
Ne, mermi yok mu?
yetmiş bir çok az.
Olsun, yeterli. Vurduğun adamlardan alırsın.
Yok yok zaten bir şarjör otuz. İki tane aynı şey var.
Tamam. E tamam, şimdi adam vuracaksın, ondan da alacaksın. Diye düşünüyorum ya da vurulacaksın. İkisinden biri, bilemem.
Mermim hazırda kalsın bence.
Olsun, bir şey olmaz. Önemli olan canın çok olması.
Silah adam var.
Adam var.
Araba araba.
Araba mı? Arabayı vur, arabayı vur, arabayı vur.
Ses duydum.
Nerede, nerede?
Ses duydum da.
Araba nerede hani?
Bakacağım şimdi.
Ben bir şey göremiyorum.
Sesini duydum. Ses duyuldu.
Ses mi duyuyor? Bence gitmiştir. Bence gitmiştir. Durmaz orada. Araba var altında. Hızlı ka- kaçmıştır.
elli altıya düşmüş ya. Biz hiç adam vuramıyoruz. Nerede bu adamlar?
dokuz tane vurdum da.
Gerisi nerede? Hani neyi kimi vuracağız biz? Adam kalmadı ortalıkta. Hadi gidelim bir yerlere doğru. Hep aynı yerde dolanıp duruyorsun. Bir yukarı bir aşağı iniyorsun.
Arıyorum bakıyorum.
Hadi adam bul bize adam.
Aa şey.
Ne?
Uçak.
Uçakla ne işimiz var bizim? Uçak ne yapacak?
Drop ata.
Yok atmasın. Drop'a mrop'a ihtiyacımız yok bizim. Sen adam vur. Bakalım kaç kişi.
Aa araba.
Tamam.
Şurada var mı? Bakayım uzağa mı atıyor yakına mı? Şey.
Nereye atıyor? Nerede ki? Drop mu?
Hmm.
Boş ver drop'u mrop'u ya.
Biraz var falan şimdi. Yanına gidenleri vururuz.
Hiçbir şey yok ortalıkta. Tamam git arabaya bin.
Ama araba kapatmış.
Patlak mıymış?
Araba, adam.
Adam mı? Vur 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 vur.
Gördüm gördüm gördüm.
Ben de gördüm. Motosikletle gidiyor.
İki kişi.
Motosikletle gidiyor. İndir ikisini de. Ha orada ağaçların arasında iki ağaç. Tamam yanına gelecekler şimdi. Gitme üstlerine gitme. O gitti onlar.
Yok yok tekti galiba ya.
Çok gitti. Çok gitti.
Ah.
Çok uzağa gitti. Vurdun mu ki hiç acaba?
Değmedi ya.
Ee,
Onlar Şimdi school'a gidiyorum adamların olduğu yere.
neredeyiz? Tamam hadi gidelim. Hani nerede? Burada kimse yok ki ya.
Bir yerde school, okul var.
Sen de çok açık alandan gitmiyor musun şu anda? Orada evlerden birisi seni vurur gibime geliyor.
Adam arıyor.
Arabanın birisine bin, araba bulabiliyorsan.
Arabalar şey yalancı araba. Aha.
O birisi ateş etti. Birisi ateş etti. İndir.
Kim kim kim?
Nerede?
Arıyorum.
Nerede?
Şuradan bakacağım.
Nerede? Evdeydi galiba. Bir yerden sana ateş etti. Onu bulman lazım.
Sesi de geliyor. Tamam. İyi aldım.
Tam dön dön dön. Evin etrafında bir tur at. Gir gir gir. Gir gir gir. Oo, indir indir indir.
Çok iyi.
İndir vur vur vur.
Ay,
Tamam. Ne kadar neyi varsa al hepsini. Mermisi falan. Var mı bayağı bir şeyler? O toplamıştır bayağı bir şeyler. Toplamayı seven bir arkadaşa benziyor.
güzel de toplamış. Güzel toplamış.
Güzel mi toplanmış? Kaç mermin oldu? yüz yirmi. Yani daha burada adam yok bence. Çık hiç gezme. Gerek yok.
Mermi de yok.
Ya mermiyi boş ver. Sen şu çık dolaş şöyle bir. Kaç oldu? on. on kişi daha ihtiyacımız var. yirmiye tamamlamamız lazım bugünkü adeti. Evet.
O birazcık zor.
Hadi. Niye zor? Bence kolay.
Adam yok ki.
Adam işte adamların çok olduğu yere gitmemiz lazım. kırk altı kişi kalmış.
Gidiyorum.
Hadi. Biz hep böyle koşacak mıyız? Hiç araba yok mu burada ya? Bir şey bulsak da hızlı yine gitsek çatışma bölgesine.
Gördüm arabayı.
Aha tamam atla da gidelim hadi.
Orada adam da var. Aha.
Ada vur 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 robot. Bence ona hiç silah mermi harcama. Mermi harcama şuna.
Aha. Geliyor.
Ne oldu?
Takım arkadaşı da varmış ya. Bak bunu vurdum, o da beni vurdu.
Ha, olur böyle vakalar, yapacak bir şey yok. Stop. Yapacak.